Başkanım, Türkiye'de birkaç ilde AK Parti aday adaylarının kesinleşmesinden sonra birkaç aday kesinleşmişti. Buna rağmen birkaç aday değişti bazı illerde AK Parti adayları. Erzincan'da buna yönelik bir söylenti var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Değişikliğe.
Tabii bu tür değerlendirmeler veya bu tür bilgileri somut olmadığı sürece yorumlamamak gerekir. Bu bir süreçtir. Genel Başkanımız bu süreci yöneticisidir. Kendisinin beyanatları ve kendisinin ifadeleri bu sürece yön vermektedir. Bu bahsettiğiniz konuyla alakalı olarak 18 Şubat tarihi seçim kuruluna illerde, ilçelerde, beldelerdeki başkan adaylarının, meclis üyelerinin, il genel meclis üyelerinin isimlerinin ve listelerin verileceği nihai Yüksek Seçim Kurulu tarafından açıklanan tarihtir. Dolayısıyla bu tarihe kadar bu tür ihtiyaçlar siyasetin içerisinde daha iyiyi yakalamak, daha güzeli yakalamak, halkın beklentileriyle gerçeklerin örtüşmediği noktalarda beklentilere paralel olarak kararların alınması noktasında dünden bugüne, bugünden yarına hep açık ola gelmiş bir yönetme biçimidir. Bu tür bilgiler somut olduğu sürece yorum yapmak gerekir. Dolayısıyla ilimizle veya diğer illerle ilgili bu tür beklentilerin cevap bulmadığı, halkın iradesinin verilen karara yansımadığı noktalarda veya Türkiye'deki gelişmelere paralel olarak yapılması gereken değerlendirmelere dair değerlendirmeleri yapma yetkisi Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ve üst kurula aittir. Onların bu konuda verecekleri karar ve yapacakları değerlendirme herkesin nihayetinde kabulleneceği, ilin ve şehrin menfaatine göreceği bir sonuç olarak algılanacaktır. Bizler de sizler gibi bu konuda verilecek olan kararların, nihai kararların, neticenin ve bununla ilgili yapılacak değerlendirmelerin takipçisi olacağız. İnanıyorum ki dün olduğu gibi bugün, bugün olduğu gibi yarın da milletten destek bulacak ve milletin beklentilerine cevap verme noktasında o beklentilerle örtüşecek kararlar verilecektir. Burhan Çakır Bey'in isminin Erzincan'da AK Parti İl Başkanı olarak belirlenmesi ve bu kararın verilmesi Erzincan halkının bu noktada beklentilerine cevap verilmeye devam edildiğinin en bariz göstergesidir. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu süreçte Sayın Başbakanımıza ve yol arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına da içerisinde bulundukları süreçte kolaylıklar diliyoruz.